Merhaba arkadaşlar. Şimdi Oslo'yu gezdireceğim. Evin arkasına geçeceğim. Bakalım heyecan yapacak mı? 2-3 gündür gezdirmemiştim. Bakalım nasıl karşılayacak. Evet. Nasıl hissettiyse şu anda arka bahçenin kapısının dibinde bekliyor. Görelim şimdi. Şöyle kapıyı açalım. Normalde dışarı çıkması yasak. Evet, gördüğünüz gibi. Yani şeyden ölüyor dışarı çıkmak için. Ciddi bir şey var ama çıkması yasak. Yaklaştıkça heyecan yapacak şimdi. Yerinde duramayacak. Evet. Hazır oldu, bekliyor. Şu şekilde tasmasını da gördü. Heyecan yapmaya başladı. Hayır. Bir ayağını dışarı attı, deneme yaptı ama. Evet. Tasmasını takalım şimdi. Aa. Gel. Otur. Ver yana. Tamam mı? Elini verdiğince ikisini birden verdi. <laughs> Çok heyecan yaptı. Kendinize iyi bakın. Ben onu gezdireyim biraz. Görüşmek üzere.